Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mayıs ayı örnek sorularını çözeceğiz. Türkçe örnek soruları. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı her ay örnek sorular yayınlıyor. Özellikle Mayıs sorularına baktığımızda Haziran ayında yapılacak olan sınav için bizim için çok önemli ipuçları oluşturabiliyor buradaki örnek sorular. Öncelikle çözümlere başlamadan önce bütün öğrencilerime Mayıs ayı örnek sorularını çözmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü sınav için bizlere çok fayda sağlayacağına inanıyorum. Arkadaşlar başlayalım Türkçe sorularımıza. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı her dersten belli sayıda sorular yayınlıyor. Her ay örneğin Türkçeden on tane, İnkılap Tarihi beş tane, Din Kültürü beş tane, İngilizce beş, Fen ve Matematik on olmak üzere toplamda kırk beş soru yayınlanıyor. Burada da gördüğünüz üzere zaten vermiş. E, bu soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın O D S M nokta meb nokta gov nokta t r adresinden indirebilirsiniz. E, ben de videonun alt e, kısmına, yorum kısmına e, linkini ekleyeceğim sizler için. Şimdi arkadaşlar, Türkçe örnek sorularımıza bakalım. Toplam on tane sorumuz var. Şimdi son yıllarda gördüğünüz üzere grafik soruları çok fazla sorulmaya başlandı. Grafik sorularını çözerken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani verilen, e, mesela şurada verilen ifadeler bizim için. Diyor ki son kırk dokuz yılın en sıcak altı yılı, ortalama sıcak. Bakın burayı bir işaretleyelim. Türkiye küresel ısınmanın sonuçlarını en çok hisseden ülkeler arasında yer alıyormuş. Türkiye'nin iki bin iki bin on dokuz yılları arasında. Bakın iki bin iki bin on dokuz yani bize on dokuz yıllık bir ne vermiş? Veri vermiş burada. iki bin yılından iki bin on dokuz yılına kadar. Ama dikkat ettiyseniz burada kırk dokuz yıl alıyor. Peki. Diyor ki bu görselden, yargılardan hangileri çıkarılabilir? Bakalım arkadaşlar. Diyor ki Türkiye'de iki bin iki bin on dokuz yılları arasında ortalama sıcaklık değerinin en düşük olduğu yıl iki bin on bir'dir. Bakalım iki binden başlıyor iki bin on bir. on üç virgül beş, on dört, böyle tek tek bakın grafik yorumlamada gözden kaçan bir rakam e, bütün sorunun gitmesine sebep olabilir. Bakın on üç altı, on üç beş, on üç yedi diye devam ediyor. on üç iki, bakın şeyde de zaten grafikte de en düşük olan bu. Evet. Yani bir numaraya ulaşabiliyorum. Türkiye'de iki bin iki bin on dokuz iki bin on dokuz yılları arasında ortalama sıcaklık değerinin en düşük olduğu yıl iki bin on bir. Bu kesinlikle var. Bakın kesinlikle çıkarılabilir. Birin olduğu şıklara bakıyorum. Ceyhan gider arkadaşlar. iki bin on dokuzda Türkiye'de son kırk dokuz yılın dördüncü en sıcak yılı yaşanmıştır. iki bin on dokuzda Türkiye'de Son kırk dokuz yılın dördüncü en sıcak. iki bin on dokuzda. Bakalım iki bin on dokuza. Bakın son kırk dokuz yılın en sıcak altı yılı diyor. Değil mi? Ee, Türkiye'dekine on dört virgül sekiz diyor. Sıraya bakıyorum. Buradaki bize söylediği şey ne? iki bin on dokuz vermiş. on dört virgül sekiz. Kaçıncı sırada? bir, iki, üç, dördüncü sırada. Soruda ne diyor? iki bin on dokuzda Türkiye'de son kırk dokuz yılın dördüncü en sıcak altı yılı. Evet, yani dördüncü sırada zaten. bir, iki, üç, dördüncü sırada. O zaman bu da var. Çünkü burada son kırk dokuz yılın en sıcak altı yılın en sıcak altı yılı. Bakın en sıcak iki bin onmuş. Sonra iki bin on sekiz gelmiş. Sonra iki bin on dört, sonra iki bin on dokuz, iki bin bir ve iki bin on altı şeklinde geçmiş. O zaman bu da doğru. Bakın dördüncü en sıcak yılı olarak bunu da alabiliriz. üçe bakalım. bir ve iki oldu arkadaşlar. Adana'da gitti. Ya Bursa ya da Denizli olacak. iki bin ve iki bin on dokuz yılları arasındaki ortalama sıcaklık kaçtı arkadaşlar? on dört nokta birdi. Bakın on dört nokta biri vermiş. iki bin birin ortalama sıcaklığından fazladır. iki bin birin ortalama sıcaklığı ne? on dört virgül beş. Bir kere on dört virgül beş büyüktür on dört virgül bir. O zaman bu üç numara olamaz. Ne olacak? bir ve ikiye ulaşabilirim. Cevap da Bursa olur arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda tanıtılan şehirlerin hangisinde bu bilgilerin tümüne yer verilmiştir? Bakın tümüne diyor. İsminin ne anlama geldiği, gelir kaynağı, coğrafi konumu, halk arasında nasıl anıldı? Bakalım. Endonezya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Jakarta'nın diğer adı Big Durian'dır. Jakarta kendine has iklimi, bitki örtüsü ve doğal güzellikleri sayesinde seyahatiniz boyunca sıkılmayacağınız bir şehirdir. Monas, Ancol Rüya, Rüya Parkı, Endonezya Minyatür Parkı şehirde gezecek yerler arasındadır. Bakın burada gelir kaynağını vermedi. Ayrıca isminin ne anlama geldiğini de söylemedi. Yani diğer adını verdi ama bu ne anlama geldiğini göstermez. Adana gider. Bursa'ya bakalım. Bir güneş, bir Güney Asya ülkesi olan Bangladeş'in başkenti Dhaka, dünyanın en fazla nüfusa sahip olduğu yedinci şehirdir. Çok kalabalık olduğu için şehirde bisiklet taksi uygulaması yaygındır. Halk arasında camiler şehri olarak bilinir. Sıcak, yağışlı ve nemli bir iklim var. Bakın gelir kaynağını vermemiş. Burada da. Bu da gider. İskenderiye beş milyonu aşan nüfusuyla Mısır'ın Akdeniz kıyısındaki büyük şehirlerindendir. Mısır'ın Akdeniz kıyısındaymış. Coğrafi konumunu verdi. Önemli bir sanayi bölgesi olan İskenderiye ülkenin dış ticaretinin büyük bir bölümünü karşılar.
İsmini Makedonya Kralı İskender'den almıştır. Ama isminin ne anlama geldiğini de söylemiş. Ceyhan da gider. Denizli'ye bakalım. Kuzey Afrika'nın batısında Fas'ın orta kısmında yer alan Marrakeş'in kelime anlamı. Bakın Kuzey Afrika'nın batısında, evet coğrafi konumu verdi. Marrakeş'in kelime anlamı Tanrı'nın ülkesidir. Evet, isminin ne anlama geldiğini de söyledi bakın bize burada. Toprağın kızıl renkli olmasından dolayı bölgede yaşayanlar ona Kızıl Şehir demektedir. Halk arasında nasıl anıldığı, evet bu da var bakın. Bunu da işaretliyorum. Marrakeş dünyanın en çok tercih edilen turizm merkezlerinden biri olduğu için ülke ekonomisine büyük katkı sağlar. Yani turizmle gelir kaynağı, önemli bir gelir kaynağı turizmmiş. Bu da var arkadaşlar. Cevap ne oluyor o zaman? Denizli oluyor sevgili arkadaşlar. Artık bütün sorular tamamen dikkate dayalı sevgili arkadaşlar. Birazcık dikkatli olursak sorun yaşamayacağız. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu parçanın sonuna tıpkı bunun gibi bir konuşmacının da konuşmasından önce dinleyicilerin nelere ilgi duyduğu noktasında titizlik göstermesi gerekir cümlesi getirilirse aşağıdakilerden hangisi yapılmış olur? Getirelim arkadaşlar. Büyük firmalar bir yerde mağaza açmadan evvel ön araştırma yapar. Bu araştırmadan mağazanın açılacağı bölgede günde kaç kişinin geçtiği, geçenlerin yaşı, cinsiyeti ve beğenileriyle ilgili veriler toplanır. Tıpkı bunun gibi bir konuşmacının da konuşmasından önce dinleyicilerin nelere ilgi duyduğu noktasında titizlik göstermesi gerekir. Bakın öncesinde bir şey veriyor, sonrasında da onu da diğeri gibi açıklıyor. Yani ne yapmış oldu? İlişkilendirmiş oldu sevgili arkadaşlar. Onaylama yok, eleştiri yok, betimleme yok. Cevap Adana. Dördüncü sorumuza bakalım. Numaralanmış metinlerden hangileri iyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir sözü ile aynı iletiye sahip. Bakın tekrar ediyorum. İyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir. Bunu ifade eden bir ileti, yani bir mesaj e, istiyor bizden. Hangisi buna uygundur diyor. Bakalım. Bende iyi olan ne varsa hepsini kitaplara borçluyum. Kitaplara borçluymuş. Bir kitap sevdalısıyım ben. Kitap okumayı seviyor. Kitaplardan ve yazarlarından söz ederken büyük bir heyecan duymamam imkansızdır. Bu ilginç gelebilir size ama bir gerçek. Hatta belki de yaşadığım duygulara bir insanın coşkun hevesleri denebilir. Ne denirse densin bu sevdadan kurtulmam olanaksız. Şimdi burada iyi kitapları okumak, bu kitapların yazarı konuşmak gibi bir durumdan bahsetmedi. Her kitaptan kulağıma bir ses gelir. Bu öyle bir sestir ki bir vapurdan belediye otobüsüne, bir kişinin çocukluğundan yetişkinliğine, başka bir deyişle, söyleyişle farklı mekanlara ve zamanlara değin uzanır. Ses bana ne denli güçlü çarparsa fikir mağaramda o oranda yankı bulur. Yazarı sayfa sayfa dinledikten sonra Söz sırası benim zihnimde beliren duygu, düşünce ve çağrışımlara gelir. Bakın burada bir ifade var. Yazarı sayfa sayfa dinledikten sonra sanki yazarla konuşuyormuş gibi ifade etmiş burayı ki kesinlikle olacak. Bir yazar olarak üçe geçtim. Bir yazar olarak şunu söyleyebilirim ki bu sefer yazar kendisi konuşuyor. Kitaplar bana yaşamda yol gösterir. Gerçi yaşamı az çok tanırım ama yine de okuduğum her şey insanın bilmediğim veya daha önce fark etmediğim bir yanını bulup çıkarmış, önüme sermiştir. Belki de koca bir kitapta beğeneceğim tek bir cümle bulabilirim ama tek cümle beni insanlara yaklaştırabilir. Sevgili arkadaşlar, burada okuyucu yazarla konuşmuyor, yazar kendisi konuşuyor. Yani burada e, ki cevabımız sadece iki olması gerekiyor. Yalnız iki cevap oluyor yani. Beşinci sorumuza bakalım. Bakın yine bir görsel yorumlama sorusu sevgili arkadaşlar. Bu görsele getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? En uygun dediği sevgili arkadaşlar. Şimdi başlık dediğimiz şey e, aslında hem görselle ilgili hem de metne başlık getirmeyle ilgili bir sorumuz bu soru. Bakalım başlık metnin tamamına nüfuz etmesi lazım. Yani tamamıyla ilgili olacak. Alışverişe çıkmadan önce liste hazırlıyorum. Şey yapılmış, kimisi hiçbir zaman, kimisi bazen, kimisi sık sık demiş. Tüketeceğim miktarda yemek pişirmeye dikkat ederim. Yemek pişirmeye, tüketeceğim miktar diyor. Fazla gıdaları dondurucuya kaldırırım, tasarruf ediyor. Gıdaların kalan bölümünü yemek yapımında değerlendiriyor, yine tasarruf. Alışveriş yaparken uygun fiyatlı yerleri tercih ederim, yine tasarruf. Tüketeceğim miktarda gıda satın alırım, yine tasarruf. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünleri satın almam, yine tasarruf etmiş oluyor. Alışverişe çıkmadan önce liste hazırlaması da markete gittiğinde gereksiz bir malzeme almayacağı anlamına gelir. Bu, bu da yine eşittir tasarruf diyoruz. En uygun başlık hangisidir? İnsanların gıda saklama koşullarına ilişkin görüşler. Arkadaşlar burada böyle bir genelleme yapamam ama şurada diyor fazla gıdaları dondurucuya kaldırırım diyor ama en uygun diyor bakın. Tamamıyla ilgili olacak. Adana gider. Müşterilerin alışveriş tercihlerini belirleyen faktörlerin sıklığı. Şimdi sevgili arkadaşlar burada sadece alışveriş yapmaktan da bahsetmiyor. Alışverişi yaptın, markete gittin, alışverişini yaptın, eve geldin. Nasıl gıdaları nasıl kullanıyorsun, e, tercihin nedir? Burada bunlardan da bahsediyor. Sadece bir alışveriş tercihi durumu söz konusu değil. Tüketicilerin gıda tasarrufu. Bakın en başından beri söylüyordum zaten. Anahtar kelimeyi zaten yakalamışız biz. Tüketicilerin gıda tasarrufu konusundaki davranış dağılımı kesinlikle cevap bu olacak. Tüketicilerin toplam harcamalarda gıda ürünlerin oranı. Burada böyle bir genelleme yapamayız. Çünkü sadece gıdadan bahsediliyor. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar.
Altıncı sorumuza baktığımızda bu tanıma göre aşağıdaki dizelerin hangisinde mecaz anlam örneği yoktur? Bakalım ne diyor? Mecaz anlam bir kelimenin gerçek anlamının dışında başka anlamlara gelecek biçimde kullanılmasıdır. Şurada yeşil gözlü bir çocuk naylon geçirmiş şapkasına, Ferit'e benzettim azıcık, kim bilir belki de başkasına. Baktım, karşımda bir çocuk olabilir mi? Yeşil gözlü olabilir. Mecaz bir durum yok. Kafasına naylon, naylon geçirmiş şapkasına, şapkasına naylon geçirebilir mi? E geçirebilir. Ferit'e benzetebilir miyim onu? E, olabilir. Kim bilir belki de başkasına. Bakın burada bir mecaz durumu yok. Cevap Adana. Ama diğerlerini de okuyorum bakın. Ufacık yüzünü gördüm kahvenin camında. Önümden el ele vermiş çocuklar geçiyorlardı. Bir kırlangıç havayı yarıp geçti. Gökyüzü neredeyse düşecek. Gökyüzü düşemez arkadaşlar. Burada mecazlı bir söyleyiş var. İstanbul'da serin mevsim sonbahar, hazin bir musiki tadıyla başlar. Ağır adımlarla dolaşır semt semt. Sonbahar ağır adımlarla dolaşıyor. Bakın ağır adımlar burada mecazlı bir söyleyiş olmuş. Seni bekliyordum yağmur, küçük yağmur. Ekinlerim için değil kendim için. Hani ellerinle ben de yeşerttiğim o yağmur kokulu düşüncelerin için. Elleriyle, bakın burada mecazlı bir söyleyiş var. Yağmurun elleri olamaz. Ayrıca o yağmur kokulu düşüncelerin diyor. Düşünceler de yağmur kokulu olamaz. Burada da mecazlı bir söyleyiş var. Cevap kesinlikle Adana arkadaşlar. Evet, bir paragraf sorumuz bakalım. Bu parçadan, yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Öncelikle yargıları okuyalım. Göz kırpmaya etki eden birçok faktör vardır. Bir işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yükseldiğine, işe odaklandığında göz kırpma sayısı yükselecekmiş. Yaş ilerledikçe gözü nemli tutma ihtiyacı artmaktadır. Artacak. Bakalım. Çocukluk ve ergenlik boyunca artış gösteren, yetişkinlikte en yüksek seviyeye ulaşan göz kırpmanın, yani yetişkinlikte en yüksek seviyeye ulaşıyormuş, öncelikli amaçlarından biri gözü sürekli olarak nemli tutma çabasıdır. Var mı böyle bir şey? Yok. Ee, gözün ön tarafında bulunan ve dış dünya ile temas eden bölüm, bebeklerde yetişkinlere kıyasla daha küçük olduğu için bebek gözü daha geç kurur. Yani daha geç nemlendirme gerektirir. Bak, daha geç, daha geç nemlendirme gerektirir. Şurada şöyle bir şey var. Yaş ilerledikçe gözün nemli tutma ihtiyacı artar. Bebeklerin uzun uyku süreleri gözlerinin daha uzun süre nemli kalmasına olanak sağlar. Yetişkinler Yüksek dikkat veya görsel takip gerektiren durumlarda daha az göz kırpma eğilimindedir. Ayrıca bebeklerin dış dünyayı sürekli anlamlandırma ve tanımaya odaklanma çabalarının göz kırpma sayısını azalttığı düşünülmektedir. Daha geç nemlendirme gerekiyormuş küçüklerde ama yetişkinlerde öyle değil. Yaş ilerledikçe gözü nemli tutma ihtiyacı artıyor. Evet, çocuklarda böyle bir ihtiyaç daha azdı. üç var arkadaşlar. üçe ulaşabilirim. Bir işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yükseldiğine dair ben burada bir şey göremedim. Yok zaten. Hatta ne diyordu şurada? Gözün ön tarafında bulunan ve dış dünyayla temas eden e, bölüm bebeklerde yetişkinlere kıyasla daha küçük olduğu için bebek gözü daha geç kurur. Yani daha geç nemlendirme gerektirir. Bebeklerin uzun uyku süreleri de gözlerin daha uzun süre nemli kalmasına olanak sağlar. Yetişkinler yüksek dikkat veya görsel takip durumlarında daha az göz kırpma eğilimi. Bak daha az diyor. Ama burada göz kırpma etki eden birçok faktörün bulunduğuna, bir, bir uşak göz kırpma sayısının yükseldiğine, pardon şurası yükseldiğine diyor ama burada daha az göz kırparız diyor. Evet, yani iki olamaz. ikiyi eledik. Ceyhan gitti. Denizli gitti. E, üçü bulmuştum. bir ve üç çıktı cevap. Yine bakalım göz kırpmaya etki eden birçok faktör. Evet, yetişkinlerde yüksek dikkat bir faktördü. Görsel takip bir faktördü. Ayrıca bebeklerde dış dünyayı sürekli anlamlandırma bir faktördü. Tanımaya odaklanma bir faktördü. Yani bir de var arkadaşlar. Cevap bir ve üç oluyor. Yani Bursa. Sekizinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki sorulardan hangisi bu cevapların herhangi biriyle ilişkili değildir? Önce soruları okuyalım arkadaşlar. Son zamanlarda ne tür yazılar okuyorsunuz? Anahtar kelimemiz bu. Yazmak, beste yapmak gibidir sözüyle ne anlatmak istiyorsunuz? Yani yazmayla beste yapmak aynı şeymiş kendince. Yazmak ve okumak arasında nasıl bir ilişki vardır? Yazmak ve okumak. Edebiyat ödüllerinin sanatımız üzerindeki etkisi. Edebiyat ödülleri. Evet. Şimdi bakalım. İkisi birbirinden ayrılabilir şeyler değil. İki tane bir şeyden bahsediyor bakın burada. Bu herkeste olması gereken bir hassasiyet aslında. Harfler sesleri temsil ediyor. Ses diyor bakın. Beste yapmak. Kağıdın üzerine yazılan harflerden topluca bir ses çıkıyor. Bu sesi düzenlemesi gerekir yazarın. Sesler tesadüfün eline bırakılırsa tatsız bir gürültüye dönüşür. Gürültü müzik yazmak, beste yapmak gibidir. Sözü bakın burada çıktı. Bursa gider arkadaşlar. Yazma amacım ilk gün neyse şimdi de o. Kendimi ifade edebilmek. Bu nedenle adımın sıkça anıldığı ödülleri alıp almamam hiç... Bak ödül diyor arkadaşlar. Ödül. Burada da ödül vardı. Edebiyat ödülleri. E Denizli de gider. Hayatımın en olgun dönemini yaşıyorum. Bu yüzden okurken daha seçici davranıyorum.
Hayatımın en olgun dönem diyor bakın. Dönem son zamanlar. Bugünlerde denemelere merak saldım. Ne tür yazılar okuyorsunuz? Denemelere merak salmış. Adana'da gider. Cevap nedir arkadaşlar? Ceyhan, yazmak ve okumak arasında nasıl bir ilişki vardır? Bununla ilgili bir durum söz konusu değil. Yani böyle burada bunu ifade eden bir açıklama yok. Bu sebepten cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen görüşü desteklemektedir diyor. Bakalım. Modern çağda şöyle bir problem var. Her, hep başka bir yerde olmak istiyoruz. Bulunduğumuz yer bize hiç mutluluk vermiyor. İnsan hep başka iklimlerin yeşil kırlarına özlem duyuyor. Bir yere tatile gittiğinde acaba buraya değil de başka yere gitseydim daha mı iyi olur diye düşünüyor. Seçmediği her şey için sıkıntı hissetmeye başlıyor. Yani insan elindekiyle yetinmiyor diyor özünde arkadaşlar. İnsan elindekiyle yetinmiyor. Bulunduğumuz yer bize hiç mutluluk vermiyor. Hep başka şeylere özlem duyuyoruz. Hep başka bir yerde olmak istiyoruz. Bakın hep aynı şeyler. Bakalım. Günümüzde her birimiz ağ vatandaşıyız artık. Ağa bir kez yakalanmaya görün. Onun gerçekliği sizin gerçekliğiniz oluverir. Böylece sanal alem gerçek hayatımıza bulaşır ve gerçeklikle olan bağımsız bağımız belirgin olmaz. Burada arkadaşlar sosyal medyadan bahsetmiş. Burada yukarıda böyle bir şey söylemiyor. Adana gider. Herkesin önündeki ekrana baktığı bir çağda kimse diğerinin yüzüne bakmıyor. Halbuki bizi insan kılan şeylerden biri muhatabımızın yüzünden, sesinden, duruşundan onu okuyabilmektir. İnsan olmak halden anlamaktır. Burada da insanların birbiriyle iletişimi kestiğinden bahsediyor. Ee, herkesin işte ekran dediği bilgisayar, telefon vesaire. Bu da yok arkadaşlar. Ceyhan, anlaşmak için zaman gerekir. Zaman ve mekan, konuşmanın yanında susmak, birbirinin söylediğine dikkat kesilebilmek, kalbinin... Arkadaşlar bu da yok. Yaşantı oburluğu içerisinde. Oburluk, yetinmemek. Değil mi? Yukarıda yetinmiyordu. Ne kadar çok yaşantı tüketirsem o kadar mutlu olurum şeklinde bir yanılgımız var. Halbuki sahip olduklarımızla mutlu olabiliriz. Anahtar kelime burada. Hep başka bir yerde olmak istiyoruz. Elimizdekilerle yetinmiyoruz. Cevap da tabii ki de Denizli arkadaşlar. Bu açıklamaya göre bir yazının kusursuzluğu eklenecek bir söz kalmamasıyla değil, çıkarılacak bir söz kalmamasıyla ölçülür cümlesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Sevgili arkadaşlar, burada metinlerde geçen e, şeylerden, kavramlardan bahsetmiş. Açıklık, anlatımın hiçbir tartışmaya yol açmayacak şekilde anlaşılır olması. Tartışma bakın burada anahtar kelimemiz. Açıklık, yani yazarın vermek istediği mesajın okuyucu tarafından olduğu gibi aktarılabilmesidir. Akıcılık, anlatımda söylenişi kolay sözcüklerin kullanılmasıdır ki okuyan rahat bir şekilde anlaşılır, anlayabilsin. Kolay sözcükler, kolay sözler.
Özgünlük, anlatımın nitelik bakımından benzerlerinden farklı olması, farkındalık yaratılması, yazarın yazdığı yazının hiçbir şeye, hiç kimsenin yazısına benzememesi, duruluk anlatımda gereksiz sözcüğün bulunmaması. Bakın, gereksiz sözcük, söz diyor burada arkadaşlar. Burada da söz diyor. Yani ne demek istiyor? Bir daha okuyalım. Bir yazının kusursuzluğu eklenecek bir söz kalmamasıyla değil, yani içini sözcüklerle doldurmak yerine çıkarılacak bir söz kalmamasıyla, gereksiz bir sözcük bulunmamasıyla ölçülür diyor. Cevap da Denizli oluyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Mayıs ayının örnek sorularını çözdük. Gerçekten güzel sorular. Hepinizin yapabileceği tarzda sorular. Ama sadece biraz daha dikkat edin. Acele etmeyin soruları çözerken ve mutlaka bütün şıkları okumadan karar vermeyin arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.